Fenerbahçe Sivasspor'la deplasmanda 13 Nisan'da mücadele edecek. BG Grup 4 Eylül stadında oynanacak maç saat 19'da başlayacak. Müsabakayı Yasin Kol yönetecek. Ceyhun Sesi Güzel ve Bahtiyar Birinci karşılaşmada yardımcı hakem olarak görev yapacak. Ligde çıktığı 28 mücadelede 21 galibiyet, 5 beraberlik ve 2 yenilgi yaşayan Fenerbahçe 68 puanla ikinci sırada bulunuyor. Ligin ilk yarısında Beşiktaş deplasmanında 1-0 mağlup olan Sarı lacivertli takım o tarihten sonra çıktığı 14 lig maçında yenilgi yaşamadı. Jose Mourinho'nun ekibi 11 galibiyet alırken 3 maçtan da beraberlikle ayrıldı. Fenerbahçe'de eksik yok. Sarı lacivertli ekipte Sivasspor mücadelesi öncesinde eksik oyuncu bulunmuyor. Gribal enfeksiyon sebebiyle Trabzonspor maçının kadrosunda yer almayan İrfan Can Eğribayat da takıma dahil oldu. 6 oyuncu sarı kart ceza sınırında. Fenerbahçe'de Sivasspor maçı öncesinde 6 isim kart ceza sınırında. Sarı lacivertli takımda üçer sarı kartı bulunan Sofyan Amrabat, Filip Kostic, Alan Saint-Maximin, Çağlar Söyüncü, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Kahveci yarın oynanacak müsabakada kart görmeleri halinde iç sahadaki Bellona Kayserispor mücadelesinde forma giyemeyecek. Fenerbahçe seyircisi takımını yalnız bırakacak. Sivas deplasmanında Fenerbahçe taraftarı cezası sebebiyle tribündeki yerini alamayacak. Sarı lacivertliler bir önceki deplasman maçı olan Sipay Bodrum FK mücadelesinde de ceza nedeniyle takımlarını yalnız bırakmıştı. Kırmızı beyazlı ekip karşılaşmanın hazırlıklarını bugün yapacağı antrenmanla tamamlayarak kulüp tesislerinde kampa girecek. Sivasspor'da sakatlıkları bulunan Emrah Başsan, Fode Koita ile kaleci Djordje Nikolic Fenerbahçe karşısında forma giyemeyecek.